Evet dostlar, videoya hoş gel hoş geldiniz. Çanakkale'ye doğru bir yola gidiyorduk. Şöyle göstereyim ben sizlere. Ee, şuraya doğru gidiyorduk arkadaşlar. Şöyle size ben işaretleyerek göstereyim. Şuraya gidiyorduk. İşte Çanakkale. Lan. Ekran dondu arkadaşlar. Her neyse. Tövbe estağfurullah. Şimdi ben doğru gidiyor muyum? Ona bakmam lazım. Aynen doğru gidiyorum. Balıkesir. Aa, Balıkesir önümde. Yo, Balıkesir'e doğru gitmiyorum. Şimdi arkadaşlar güncelleme hakkında tekrardan bir konuşma yapacağım sizlere. Şimdi şöyle bir sorunuz var daha. Güncelleme ne zaman diye hala hala hatta tekrar tekrar soruyorsunuz. Ben de sizlere tekrar tekrar hala hala cevaplayacağım. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu sizlere hemen hemen beş sekiz gün sonra falan atacağım. Bugün günlerden şöyle salı günü, salı günü akşam saat dokuz civarlarında çekiyorum.
Arkadaşlar üç Mayıs ertelendi. Yeah.
Her neyse, güncelleme arkadaşlar Seçkin Demir Bey Nisan ayında dedi ama net belirli bir gün vermedi. İşte komple tekrardan oyunu yapım aşamasına alıp altyapısını bozup güçlendirmeye aldıkları için multiplayer kişi sayısını yükseltmeye başladıkları için arkadaşlar bozmuşlar tekrardan ve tekrardan yapmaya başlamışlar. O yüzden Nisan ayına ertelendi. Mart ayı diyorduk ama gelmedi. İşte Talha kardeşim beş altı video öncesindeki videosunda Seçkin Demir Bey'e sorular sorduk diye canlı video açmıştı. Onda gör, zaten izleyerekten neler söylediğini, işte arkadaşlarımızın neler sorduğunu izleyip çıkabilirsiniz. Her neyse, tekrardan güncelleme bilgilerini vermeye devam edeyim.
Evet, benzin bitti galiba. Aynen, benzin bitti arkadaşlar. Şurada petrol vardı ya. Hadi be. Şuradan gidip petrole girelim. Mazot dolduralım arkadaşlar. Çünkü oraya kadar yetiştirirse <laughs> helal olsun yani. Şimdi oraya kadar gidebilirsek var ya, hadi be. Oğlum araba da geliyor. Hadi be. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz yani. En azından petrolün yanındayken mazot alalım yani. Değil mi dostlar? Bu arada ilk baştaki intromu görmüş olduğunuza göre, görmüş olduğunuz gibi daha doğrusu intromu değiştirdim. Ee, çok sade bir intro yaptım. Sade bir intro en güzelidir arkadaşlar. O yüzden hep artık bu intromdan karşınıza çıkacağım. Son introyu da değiştirebilirim. Sade yapabilirim. O yüzden yani dediğim gibi son olan işte abone olun, izlediğiniz için teşekkürler olan introyu, onu da değiştirmeye bakacağım. Onu da değiştirebilirim. Bu video zaten sekiz beş gün sonra falan geldiğinde siz göreceksiniz. Ben de sekiz beş güne kadar son introyu değiştirmeye bakarım. Belki bu videonun da son introsunu değiştirebilirim. Yeni introyu koyabilirim. Bir şeyler yaparım. Bu kadar yeter bence. Şöyle birazcık daha dolduralım. Aynen. Şöyle arkadaşlar, hatta R yapalım. Bize geri vites olmaz ama her neyse geri vites yaptık. Şöyle şuralara bakalım. Şöyle yapalım. Çanakkale'ye gidiyorduk. Çanakkale'de Talha kardeşim duyuru yapacak inşallah. Konvoy olacakmış. Tüm ekip gelsin dedi. Tüm ekiple birlikte yapalım dedi. Ben de Çanakkale'ye bu videoda yola koyulacağım. Daha doğrusu gideceğiz. Orada videoyu sonlandıracağız. İşte her neyse. Ya böyle ben şöyle bir basayım. Çünkü birazdan annem Hasan deyip beni çağırabilir. Dostlar. <laughs> Muhammed Hasan olduğu için ismim. İki tane ismim var. Hasan Göbek adım bence. Aynen, Hasan Göbek adım. Muhammed gerçek ismim. <laughs> Şimdi bunlara takılırsak bitmez. Her neyse ben şöyle yapıştıracağım dostlarım. Arkadaşlar. Şöyle yapıştırıp gideyim ben. iki yüz vursam çok güzel olur aslında. Arkadaşlar ben bu arada çok yumuşak süspansiyon kullanıyorum galiba. Bilmiyorum yine de ama sert süspansiyonda virajları Volvo gerçekten de çok iyi alıyor. Orta süspansiyonda yine devriliyor. Size şöyle ben göstereyim de. Şimdi çok yumuşak süspansiyon da hiç iyi değil. Şimdi ben sert süspansiyon aldım mesela. Şimdi siz beni dönüşlerde görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar ani refleks yapsam da araba hiç kendisini bırakmıyor yani. Hayvan gibi yapıştırıyor anladınız. Şöyle. Her daim sert süspansiyon güzeldir. Ananın. Hoş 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 hoş. Usta. Arkadaşlar <laughs> makas atalım derken zigzag çizelim derken kendimize zigzag çizdik. <laughs> Her neyse. Şimdi şöyle şuraya gidip bir yerden dönmem lazım benim. Gidip şuradan bir yerden şöyle yapıp çıkarım. Şöyle yapıp çıkarım dediğim gibi. Yüzü vuralım da şöyle bir girelim. Uçarım havalara. Ya buradan da gidebiliriz aslında. <laughs> Değişik bir video olur. <laughs> Değişik bir video olur arkadaşlar sizler için. Ya aslında bak bu bug'lar çok kötü olmuş arkadaşlar. Yani bu bug'lar çok kötü olmuş gerçekten de. Şöyle buradan mı gitsek ya? Hı? Hem <laughs> yapay zekalar da yok. Yapıştır git abi. Çanakkale'ye buradan gideriz. Aynen. Değişik bir video olsun arkadaşlar. Bir dakika, dakikasına kadar izleyenler varsa lütfen yorumlar kısmına e, etiket atıp izledim A P I. B değil P yazsınlar lütfen. İzledim A P I desinler. Ana, ana çıktım. Her neyse. <laughs> Aksiyon bu kadarmış. Dediğim gibi buraya kadar izleyenler varsa yoruma etiket atıp izledim A P I yazsınlar. Ben de sizlerin yorumunuzu beğenip bir sürpriz bir cevap vereceğim. İnşallah varırız. Hemen hemen yine iki yüz kilometre var. Uzun bir video olacak galiba ama her neyse bu videoda da varamayacağız galiba arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Petrol görürsem, garaj falan görürsem arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Sonlandıracağım arkadaşlar. Çok değişik konuşuyorum ama kusura bakmayın. Petrol, garaj görürsem videoyu sonlandıracağım. İnşallah görürüm ya. Görmezsem de şurada duraklatacağım videoyu. Gördüm.
Evet, videomuz bugünlük bu kadardı. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarında görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın.